Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün beraber Company of Heroes 3 oynayacağız. Bu oyun bildiğiniz gibi gerçek zamanlı bir strateji oyunu. İkinci Dünya Savaşı'nı temel alan bir konusu var ve tek oyunculu, çok oyunculu modlara sahip olan güncel bir oyun aslında. Bu oyunun yakın zamanda 2.0 update'i yayınlandı yapımcısı tarafından ve oyuna yeni haritalar getirildiği söyleniyor. Yani öyle yazıyordu okuduğumda ve yine yeni senaryo modları da eklendiği yazıyordu. Bilmiyorum ne kadar doğru. Yani oyunu daha önce oynadıysanız şu anda oyunun güncellenmiş bir versiyonu da var. Onu da söyleyeyim. Tekrardan oynamayı da düşünebilirsiniz. Oyunun menüsü bu şekilde oldukça sade ve güzel bir menüye sahip. Şöyle bakıyorum, tek oyunculu, çok oyunculu ve önceden oynadığın karşılaşmaların tekrarını izle diyor. Gerek yok. Şuraya bakıyorum. Çok oyunculu modlar varmış. Burada mücadeleler diyor mesela. Bunlara girip galiba bunları gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ödül olarak ne veriyor bilmiyorum ama. Ödül olarak ne veriyor bilmiyorum. Burada çeşitli challenge'lar var anladığım kadarıyla. Oyunun Türkçe olması da gayet güzel çünkü strateji oyunları bildiğiniz gibi daha çok böyle okumaya dayalı oyunlar. Ne yapacağınızı bilmeniz gerekiyor. O yüzden de Türkçe olması önemli. Burada teşkilat falan diyor. Ne bu? ABD kuvvetleri. Hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair. Mağaza var. Yine burada da oyuna dair şeyler. Galiba oyun içi parayla alıyorsunuz bunları. Bilmiyorum. Gerçek parayla mı satıyorlar yoksa oyunda elde ettiğiniz parayla mı satıyorlar? Bilmiyorum. Sanki bakın şu mücadelelerde örneğin Hanomag hurdasını yaparsam bana 100 para verecekmiş gibi düşündüm ama level'da yazıyor. Çok da anlayamadım. Neyse. Burada da modlar var ki Steam atölyesinden indirmemiz sanırım gerekiyor. O yüzden biz şu an tek oyunculu moduna gireceğiz. Ben eğitim modunu oynadım oyunun. Aslında ben Company of Heroes 1 ile 2'yi de oynadım ama uzun zaman oldu oynayalı. O yüzden oyuna dair temel mekanikleri de çok hatırlamıyordum. Ama tekrardan bir eğitim modunu oynayarak hatırlamış oldum. Şimdi burada iki farklı harekat görüyorum. İtalya ve Kuzey Afrika harekatları var. Vazife seçimi diyor. Çatışma. Bunlar nedir? Buradan farklı şeyler de yapabiliyoruz anladığım kadarıyla. Ya da oyunda bulunan modları, daha doğrusu görevleri burada ayrı ayrı sanırım oynayabiliyoruz. Ben öyle anladım yani. Çatışma modu nedir? Çatışmayı başlat. Bu da sanırım random bir çatışma oluşturacak. Gerek yok. Biz şu an İtalya seferiyle başlayalım. Yeni sefer diyelim. Standart standart olsun. Sefer haritası zorluğu daha sonra değiştirilemez.
Muharebe standart, sefer standart. Tamam. Oyna. Bakalım. Ne kadar hatırlayabileceğim ben de bilmiyorum oynanışı. Hep birlikte göreceğiz. Umarım yine oyun öğreticileriyle falan ufak tefek yardım eder.
Maggie. It's been a while, I know.
Evet, bir cutscene girdi.
Sorry. I've never been as good with words as you.
Beraber izliyoruz.
I just finished up 5 months in North Africa. You'll be pleased to know I didn't see a single German all the while I was there. Some of the men talk about the battle at Kasserine Pass. I'm sure you saw it in the papers. They seem shaken up about it. I just wish I could have landed in time to help out. Remember Captain McKay? He was there, and he got the men through it. A lot of them look up to him for it. Don't you worry about me, though. It's a good group of guys I'm with. Pearson, Rogers, McKay. We all got each other's backs. One of the Brits, Roy, bet me some chocolate we'd be headed to Italy next. You know my luck. We're off to Sicily. And Roy needed the chocolate more than me anyway. I haven't forgotten it's your dream to see Rome. I'll look for a nice spot to take you on vacation while I'm there. McKay is saying the Italians don't have much fight left in them. He thinks bringing the front lines to Italy will force them out of the war. Should make taking their beaches a little easier at least. Well, I guess it's nearly time to leave, so I better find somewhere to sit. I'll try to write more, if I can. Love always, Joe.
Approaching shore! 30 seconds out!
Ve evet, kontrol bana veriliyor şu an. Sanırım bir deniz savaşı yapacağız.
Yeah, ready.
Good. No room for error once we land.
Yok. Karaya vurduktan sonra diyor.
Yes, sir.
20 seconds!
Efektler falan gayet güzel bu arada. Sanki böyle drone ile izliyormuşum gibi hissettiriyor.
10 seconds! Remember our target, men! Securing Gela starts by taking out the 88s on the hill so we can get our
88'leri indirmemiz gerekiyor ki gemilerimiz yaklaşabilsin. Nerede o 88'ler? Kimi yönetiyorum ben?
push up the shore! And for God's sake, stay in cover, men!
Tamam. Bunları yönetiyorum. Birim seçme. Seçtim. Tamam. Şöyle bir siper alın. Şurada. Ben birim yöneteceğim yoksa hepsini mi ben yöneteceğim acaba? Sanırım sadece şunları yönetiyorum ben. Evet. Mesela bunları yönetemiyorum. Tamam. Bana bir tane birlik verildi. Şu haritaya bakalım. Daha fazla gidemiyorum. Şuraya koşun çocuklar.
Şuraya sığının, sığının. Tamam çocuklar, şuraya gelin. Siper alın ama siper alın.
That HMG's got second platoon pinned.
İkinci takım nerede? Kıstırıldı.
Firing arc and light it up from behind.
AMT'yi imha et. Tamam. Şu arkadaşları... Şu galiba AMT.
Pushing up on the left flank.
Bu mudur AMT? Yok, bu beton sığınakmış. Sığınağı boş verin abi. Sığınağı boş verin. Şunlara saldırın siz. Gerçi sığınağı da yok etmek mantıklı. Ama cephanemiz falan tükeniyor mu acaba bu oyunda? Herhalde tükenmiyordur ya. Bir de cephane mi düşüneceğiz? 88'lere yok et, AMT'yi imha et. AMT şu bakın. Şurası AMT. Önce şurayı bir imha edelim ki arkadan bizi kıstırmasınlar AMT'ye saldırırken. Çünkü burası asker çıkabilecek bir yer diye düşünüyorum ama hadi AMT'ye gidelim biz. Çocuklar siper alın ya. Siper alın ya. Sipersiz hareket etmeyin. Tamam, AMT gitti.
Still need to secure the beach. Use your grenades and target that 88.
Şurayı bir yok edin. Tamam, orayı da yok ettik. Patlattık. Patlayacak, kaç kaç kaç. Tamam, şuraya siper al. Siper al. Şunları yok edelim önce. 3 kişiler bunlar. Sıkın abi, alırız bunları. Alırız. Çok güzel. Çok az kaldı. Orayı aldık sayılır. Bizden de bir birlik gitti bu arada. Şurayı alırsak daha rahat yaklaşabileceğiz bence. Tamam. Şimdi şurayı alalım. Haydi çocuklar. Yaparsınız. Tamam, o da gitti. Yok et artık. Artık 88'leri yok etme vakti. Oğlum o kadar siper al, siper siper siper. Bu kadar da yaklaşmayın lan. Sıksanıza çocuklar. Bir dakika, oradan sıkılamıyor mu? Sıkılır ya. Nasıl döndürüyorduk haritayı? Tamam, şuna saldırın diyeceğim. Yok. Bizim belli ki şuraya gitmemiz gerekiyor. Buradan sıkamıyoruz. Şuna sıksak sıkabiliyor muyuz?
Abi tam da karşısından sıkılmaz böyle ya. Bu kadar da sıkılmaz yani. Nereden sıkacağız? Gel gel şuraya gel. Risk almayalım. Gel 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 buraya gelin. Şuraya gelin. Ha şunu göndermem gerekiyor. El bombası göndermem gerekiyor. Buraya mı göndereyim? Al. Ben de diyorum neden gitmiyor bunlar? El bombasıyla gidecekmiş bunlar. Gönderin abi. Tamam. Of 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 of. Bir tane bombayla hepsi gitti.
Bombardment incoming!
Bombardıman geliyor. Eyvah eyvah. Kaç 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 kaç. Of of yok oldu her yer.
We did it.
Long way to go before Gela's ours.
Başardık. Gela elimizde değil, toparlayın kendinizi.
Courtyard up ahead is our rally.
İlerideki avlu toplanma noktamız olacak.
Gotta clear out the Krauts first.
Önce Almanları temizlememiz lazım. Avluyu ele geçir. Tamam.
Let's move out.
Şu arkadaşlar Alman galiba. Aynen. Burayı ele geçireceğiz. Haydi gidiyoruz. Sadece aha bana iki tane daha birlik verdi. Tamam çocuklar. Siper alın. Siper alın. Sıkın. Sıkın abi. Siz de siper alın. Siz de buraya sıkın abi. Tamam mı? Siz siper aldınız. Sizin yeriniz çok iyi değil. Şu arkadaşları aldık mı? Siz şuraya gelin abi. Tamam mı? Ha. Siz de gelin abi. Destek, destek. Destek gel, destek gel. Sıkın şunlara, sıkın sıkın. Oğlum siper al, böyle sıkın. Ha, sıkın, sıkın. Halledersiniz onları siz, tamam. Mangalarını daha iyi mevzilendirmek için siper... Tamam biliyorum, biliyorum. Çok kişi oldular ya. Haydi alın şunları. Siz de buraya desteğe gelin artık. Destek lazım. Ha, tamam aldık ya. Sıkıntı yok. Tamam. Artık ilerleyebiliriz bence. Çünkü burası kaldı sadece. Siz gelin şuraya. Siz de şuraya gelin. Buraları patlatmamız gerekiyor mu acaba? Oo, zaten patlattılar. Oğlum kaç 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 kaç. Siz de gelin. Sıkın çocuklar. Sıkın. Rahat alırız zaten artık.
Artık yani şansları kalmadı zaten. Bitirdik. Burayı bitirdik. Tamam, erittik.
Spread out on that area and hold it.
Gelin.
That's a go, boys!
Şurayı artık ele geçirme vakti.
All right, we got control of the courtyard.
Evet.
The enemy's falling back. Push into the town square.
Kasaba meydanına doğru.
Square your kit. Make sure that loadout has plenty of mags.
Gelay'ı kurtar. Tamam.
All right, boys. Advance. What do you need? Stay alert.
Gel, siz de şuraya gelin.
Get on it, fellas.
Siz de şuraya gelin.
Move like you got a purpose.
Tamam.
Sir. Make it happen.
Şuraya siper alabiliriz.
Time to earn your living, soldiers. Hold your fire!
Siviller geliyor dedi.
Did you hear that?
Neyi?
On your feet.
Aha.
Let's go.
Kaç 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 kaç.
Run!
Fall back! Damn it!
Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Öleceksiniz oğlum, kaçın. Yok artık ya. Bir birliğim gitti bile. Heh, tank aldı onu.
The Sherman takes point. Fall in behind.
Tamam.
Push into the town square.
Zaten bir şey görmeden öyle ilerlemek. Aa, bu da benim kontrolümde şu an. Şunu al şunu. Sivilleri boş ver. Sivil diyorum. İnsanları boş ver. Sen ilerle. Askerler alır onları. Tamam. Vur abi. Tamam. Yıka yıka ilerle. Of of. Siviller geliyor. Vur abi. Vur vur vur. Atmosfer çok iyi bu arada. Oy, ne kadar kalabalık. Benimkiler nerede? Oğlum siz ne geride kaldınız? İlerlesene. Oo. Bu tank 2'ye 1 kaldı. Kaç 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 kaç. Alabilir miyiz? Vurun şuna, vurun şuna. Tam birini aldık da diğerini alamayacağız. Kaç kaç kaç.
Airstrike incoming! Stay down!
Hava saldırısı mı geliyor? Ha, ben yaptım bunu.
Clean!
Tamam.
Clear the town square. We're done here.
Kasaba meydanı temizleyelim. Tamam, tankı da kurtarmış olduk. Panzer'e karşı. Şuraya gelin, siper alın. Tank kardeş sen de gel. Sen de sık. Tamam, orayı da aldık. Bizim bir tane birlik hala şurada bak, dinleniyor bunlar. Gel siz de şunu alın. Tamam, bunlar sıkıyor. Tank sıkıyor. Tamam, artık siz gidin. Meydanı ele geçirin. Bunlar da gitti zaten. Kasabayı ele geçirme vakti. Gela kasabası. Niye evleri yıkıyoruz ki? Gela'yı kurtardık. Güzel.
Gela's secure, men.
Gela bizimdir.
Good work, Conti. Still in one piece?
Think so. But the city.
Above us, Conti. Nothing we can do about it.
Evet, şehir yerle bir oldu.
New orders coming soon, so rest up while you can.
Yes, sir.
Evet, böylece İtalya seferinin ilk ne derler? Muharebe mi derler? Muharebesine birlikte oynamış olduk. Daha fazla devam etmek istemiyorum çünkü oynayış süresini uzatıp da hani sizin için de spoiler oluşturmak istemem. Çünkü bu bir tanıtım videosu aynı zamanda ve gördüğüm kadarıyla sadece iki tane story bölüm var. İşte İtalya seferleri ve Kuzey Afrika seferleri. Ben sadece ilk seferi yapmış olayım. Sizin için bir tutorial aynı zamanda görevi görsün.
We did it. Finally took Sicily.
Şunu da izleyelim, sonra videoyu kapatalım bence.
Roy said it took 38 days, but I'm not counting. It's different than the training at Fort Riley. Nobody can really be prepared.
To get shot at. We won, but we lost a lot of good men. Thank God for McKay. He kept me and the boys going all the way through Sicily. I hope I can be half as good if I'm ever a CO. He'll probably be at battalion command by then. We'd certainly get along better than the generals do. Buckram and Norton have been at each other's throats since we landed at Gela. Roy's been taking bets on who's going to get punched first. My money's on Norton. They were so busy trying to prove each other wrong, half the damn German army got away. They'll be waiting for us on the mainland, no doubt. Italians surrendered the moment we kicked them off Sicily, though. The civilians are practically hugging us in the streets. They're happy to have their homes back. One of them looked just like my great Aunt Donna. I watched her pry a rifle off a dead German, then walk off like she was going to hunt down Mussolini herself. If she's half as stubborn as Aunt Donna, I wouldn't put it past her. We got word yesterday that a new theater commander's arriving. They'll be prepping us for the next set of landings on the mainland. I pray they aren't an empty uniform. It's a long road to Rome.
Evet, belli ki Roma'ya kadar oynayacağız ki Messina çok güzel bir harita.
Welcome to Italy, Commander. Fortunately, our British allies have allowed the Krauts to retreat to the mainland.
İtalya'ya hoş geldiniz.
I think you'll find, General, that the British forces played their role to perfection.
Gerçekten çok güzel görünüyor bu arada map.
Perhaps you should look closer to home for the cause of the operation.
Bayağı da bir yaklaştırabiliyoruz. Buraya kadar en azından.
Now listen here, Clarence. It was your insistence on operational prudence that got us into this situation.
Grafikler çok güzel, efektler çok güzel. Savaş mekanikleri de gayet güzel.
Commander, where General Buckram and I do agree is that we must follow the Germans and make our way to the Calabria region of Italy as soon as possible.
Bu serinin ben birinci ve ikinci oyunlarını da rahatlıkla hala tavsiye edebilirim. Eğer gerçek zamanlı savaş oyunlarını, strateji oyunlarını seviyorsanız. Görüntüyü uzaklaştır. Stratejik görünüm elde etmek için.
The Germans are retreating north.
Tamam.
We need to catch them, then hit them hard.
Seviyorsanız dediğim gibi birinci ve ikinci oyunları da hala tavsiye edebilirim ama üçüncü oyun grafik kalitesiyle ve mekanikleriyle falan çok çok daha göze hoş görünüyor gerçekten. Oynaması falan oldukça keyifli.
Our advance force is leaving for Calabria, sir.
Size de rahatlıkla tavsiye edebilirim. Siz ne düşünüyorsunuz bu oyun hakkında?
Sir, we're sending an advance force to Calabria to lay the groundwork for the landings at Salerno and Taranto.
Seviyor musunuz gerçek zamanlı strateji oyunlarını? Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz.
The company will be under your direct command.
Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Hikayenin devamını ben size bırakıyorum. Company of Heroes 3'ü de böylece deneyimlemiş olduk. Sonraki videolarda görüşene dek şimdilik hoşçakalın.